Hayırdır birader? Ne arıyorsunuz bu mahallede?
Bir arkadaşı ziyarete geldik.
Kimmiş o?
Yaman Korkmaz'ı ziyarete geldik. Ben İlyas Çakırbeyli. Yanımdaki arkadaş da Behzat.
Paçalı. İyi. İnin arabadan. Biz sizi ona götürürüz.
Kardeş, biz arabayla evine gireceğiz demedik. Siz yerini gösterin, biz kapısının önüne çekeriz.
İnin arabadan. Siz burada bekleyin.
Problem yok enişte. Siz arabanın başında bekleyin. Malum etraf hırsız dolu.
Silahlarınızı arabaya bırakın. Buradaki güvenliğinizden biz sorumluyuz. Bunlara ihtiyaç yok.
Hı? Federallermiş. Ben size söyledim adamlar bizi takip ediyor diye.
Ya belli ki birileri geldiğimizi haber vermiş enişte.
Şöyle oturun. Abi birazdan gelecek.
Ya bunların hiç mi parası yok? Ben bu mevzuyu hiç anlamadım ha.
Bu mahalledeki evler balya balya para dolduruyor İlyas. Adamların tarzı bu. Ha böyle bir tane mahalle de değil. Bunun gibi bir sürü mahalleyi kontrol ediyorlar. Bu drone da ne olur ne olmaz baskın olur, polis gelirse diye uçuyor. Bizden korktuklarından dolayı değil yani.
E o zaman enişteyle dalga geçeceğine bunları anlatsaydın ya.
Vay vay vay. Kulun istediği bir göz, Allah verdiği iki göz.
Bunun için Allahsız diyorlardı. Bak Allah diyor. Senin adına sevindim. Vallahi. Çünkü bir adam parasız olabilir, arabasız olabilir, evsiz olabilir. Ama Allahsız olursa ben ona çok acırım.
Senin için de her şeye fazla inanıyor diyorlar İlyas. Her duyduğuna inanır mısın? Doğru mu?
Doğrudur. Yeter ki o şeyi söyleyen adam, adam olsun.
Madem hemen kaynaştınız, ben de hemen konuya gireyim. Malum herkesin bir yoğunluğu var.
Celal'in cenazesine mi gideceksiniz? Ne yoğunluğunuz var?
Yok, biz genelde öldürdüklerimizin cenazesine katılmıyoruz.
Gördün mü bak, bir sürü ortak noktamız var. Biz de katılamıyoruz. Genelde bir ceset olmuyor çünkü.
Tamam. Ben yine konuya döneyim.
Dön Behzat, dön. Senin için de yanar dönerdir diyorlardı. Dön.
Ya öyle. Şimdi Yaman korkmaz. Biz senin abinle cezaevinden tanışırız. O beni çok iyi bilir. Ama belli ki sen beni hiç bilmiyorsun. Birileri içeride yatarken sen o havayla dışarıda teneffüs ediyorsun. Problem değil. Bizi buraya Hızır Çakırbeyli gönderdi. Şunu sormamız için.
İçimizdeki Celal Sincanlı'yı ayartıp Alparslan Çakırbeyli suikastini organize etmişsiniz. Bu doğru mu? Ola ki böyle bir şey yaptıysanız bunu size kim yaptırttı, amacınız ne?
Hızır Çakırbeyli gönderdi ha? O zaman bak şöyle yapalım. Ben seni daha iyi tanımak için burada seninle laflarken İlyas gidip abisini alıp gelsin buraya. Bu sorularınızın cevabını direkt kendisine ben anlatayım. Yanlış anlamayın, sonra o laf ekledi, öbürü çıkardı olmasın diye diyorum.
Bizi abim gönderdi dedik ya. Sen merak etme. Bizde ekleme çıkarma olmaz. Sen anlat anlatacağını, neyse odur.
Sorularınızın cevabını merak ediyor musunuz, etmiyor musunuz?
Ediyoruz.
Tamam, ben de onu diyorum işte. Siz benim muhatabım değilsiniz. Muhatabım gelsin buraya. Söz. Her cevabı vereceğim bunu.
İlyas, ara Hızır abi bununla muhatap olmak istiyormuş, sor.
Telefon çekmez burada. Git, al onu getir buraya. Ha, gelmek istemiyorsa bir ara ben seni bıraktırırım.
Sen git İlyas. Ben de bu arada şu Yaman'ı bir tanıyayım.
Yaman. Bak benim abimin gelişi bizim gelişimize benzemez. Gidişi hiç kimsenin gidişine benzemez. Benden söylemesi.
Ben de bunu merak ediyorum İlyas. Bir gelsin gitsin bakalım. Nasıl geliyor, nasıl gidiyor? Bir rüzgarını görelim değil mi?
Sen bilirsin.
Tavla oynar mıyız Behzat?
Oynamayız.
Abi, Behzat abi nerede?
Bin arabaya.
Behzat'ı beklemeyecek miyiz?
Sonra gelip alacağız enişte, bin arabaya.
Hatta Behzat'ı dahi öldürsem yine de gelmez. Ama geldin. Büyük adamsın Hızır Çakırbeyli. Sadece bana buradan nasıl çıkabileceğini düşünüyorsun onu söyle. Elini öpeyim. Sonra da sıkayım.
Bence sen peşin peşin öp. Hı?
<laughs> Söz. Öpeceğim. Söyle. Öpmezsem namerdim.
Öpsen de ne habersin, öpmesen de ne habersin.
Bak şimdi durduk yere kalbimi kırıyorsun ha.
Durduk yere kırmıyorum Yaman. Ben sana iki tane kardeşimi gönderdim benim sorularımı cevapla diye. Ama belli ki sen bununla yetinmemişsin. Beni de ağırlamak istemişsin. Şimdi şöyle yapalım. Sen benim sorularımı cevapla. Ben de sana buradan nasıl çıkacağımın cevabını vereyim.
Bana gereken cevapları verdi Hızır abi. Celal işin içindeymiş. Alparslan'a sıkanlar Dağlan'ın siparişiymiş. Taşeronları da korkmazlarmış.
Sadece para için mi yani?
Her şey para içindir. İnsan bir şeye tapacak. Bizimki de o.
Yaman, ben senin o taptığını elinden alırım.
Nasıl alacaksın? Nasıl yapacaksın bunu?
Yapınca görürsün. Yürü Behzat.
Bir dakika, bir dakika. Daha sorumun cevabını almadım. Buradan nasıl çıkmayı düşünüyorsun onu soruyorum.
Şimdi senin bu mahallede bir sürü evin var değil mi?
Mahalle bizim diyelim.
O evlerin içinde mücevherler var. Uyuşturucu var. Mallar var. Balya balya paralar var. Ha?
Var. Şimdi o evlerin içine sabahtan beri sizin hırsız bildiğiniz adamlar buzdolaplarını getirdi. Çamaşır makineleri getirdi. Bulaşık makineleri getirdi. Ha? Ve senin adamların da onların içinde ne var diye bakmayı akıl edemedi. Yani demem o ki el mi yaman, bek mi yaman, ben buradan çıktığımda bir düğmeye bastığımda anlarsın. Ben mahalleden çıkana kadar vaktin var. Adamların o evlerdeki bombaları bulursa taptığını kurtarırsın.
Abi çok büyük blöftü.
Dolanı dolanı gelir ölüm yavaşça yavaşça. Al kalemi yaz derdimi gülüm yavaşça yavaşça. Sürünmüyor bir dem narım, sevdam oldu özlü yarım.
Siz Baba Doğan'a gidin teşekkür etmeye.
Güzledi geçti baharım, selim yavaşça yavaşça. Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.